Lan selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Georgopol'daki farelerin başını ezmeye geldik. Diyeceğim de oğlum, ha tamam, gelen gider varmış. Oğlum bayağı hızlıymışım la. İyi iyi iyi. Tamam, iki tane squad team var. Tava buldum ben, fırlatam o zaman bu tavayı. Böyle fırlatam, belki birinin kafasına denk gelir. Güzel. Pat pat pat. Yok abi. Kimseye oynayamadık. Kimseye denk getiremedik. Aynen. Yani bu SKS ile olacak iş değil. Var ya şu arkaya atlayan, yani şunun takımından bir hangarda olabilir diyecekken sağda çıkması güzel oldu. Elektrik direğini alan var mı? Abi Georgopol'da genelde elektrik direkleri alınıyor. Ve ben ayar oluyorum bu duruma. Gel kanka. Yakın mesafede SKS affetmez. Dur dur dur. Bu çocuğu kaldırıyor bu. Yani ben de böyle bir şey affetmem. Güzel. Şu dördüncüler şurada bir yerde. Yo. O bot killini ben aldırmam. Tamam. Yok. Dördüncüleri böyle bir şey değildi. Bu beyaz renkli falandı. Aynen işte bundan bahsediyorum. <laughs> Muhammed götünden vurdum la seni Mumi. Ulan Muhammed. Tamam güzel bir squad team mahvoldu. Şu arka tarafta bir grup daha vardı sanki. Yani buraya sadece 4 kişi inmiş olamaz. Neyse abi, gerisi beni irdelemez. Ben bisikletimi alayım hızlıca arkadaş çağırma yerine doğru ilerleyeyim. Evet, en sevdiğim ses. Bot sesi de değil, gerçek adam. Oy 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 oy, güzel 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 güzel. Agam merhaba. Anam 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 anam. Anam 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 anam, sen ne yapıyorsun la burada? Sen ne yapıyorsun burada? Kafayı yemiş bu çocuk ya. Vallahi son anda gördüm biliyor musunuz? Şimdi dur. Diğeri de şu binada. Tamam. O bayılmadı herhalde. Tamam, ben kilimi çekeyim de ne olur ne olmaz. Şu neydimi sen al kankim. Çatıdasın nasıl olsa otur. Şunu al. Şunu al. Heh, tamam. Yani bombalarla darladım artık. İçeri kadar geldi. Çatıda biri daha mı var? Güzel. Ben bir kilimi çekeyim.
Şuradan da bir... Heh. Agam. Abi altın altın niye yok ya?
Marked a location. Marked a location.
Çocuk beni hiç dinlemedi, geçti karşıya doğru be. Bir dakika dur, şuradan bir boost basayım, ben oraya doğru yanaşacağım. Şu aracımı da alayım. Hızlıca gidelim oraya doğru. Eve mi kaçtı, geri mi gitti? Ne yaptı hiçbir fikrim yok. Bence var ya çağırma yerine doğru gitti. Benim tahminim. Aynen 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 aynen, bak kankilerini çağırmış. Oğlum hangi ara gittin lan oraya? Oğlum hangi ara gittin lan oraya? Tamam güzel. Biri de evde. Anam! Oğlum. Kafayı yemiş ya. Vallahi billahi. Bir de şu baydığımı kaldıracaklar. Aynen. Ben böyle şeylere izin verir miyim?
Marked a location.
Gel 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 gel. Merhaba agam. Seni de alayım şöyle. Hiç olur mu? Hiç olur mu? Şimdi şu kaldırdı. Hiç olur mu? Hiç olur mu ya? Çakallar. Ya bak timingi güzel ayarladım. Şimdi biri daha kaldı evin içinde, sıra onda. Ama dur. O aşağı atladı. Ona nasıl yapacağım? Ona nasıl vereceğim ayarı? Yani aşağı atlarken duydum. Aa. Annem sen ne yapıyorsun orada? Sen orada ne yapıyorsun? Yan bakayım sen. Yanlış mı gördüm? Aynen. Sen orada ne yapıyorsun manyak? Kafayı yemiş bu ya. Şimdi beni hile diye reportla bir de tam olsun ya. Vallahi billahi. Yani şu an hilelik hareket yaptım. Gerçekten ben onu orada nasıl gördüm ya? Anam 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 anam. Merhaba merhaba merhaba. Agam. Olmuyor ama böyle. Gerçekten pıt pıt birazcık zorluyor insanı. Şimdi sana şöyle bir drive-by. Ama var ya. Gerçekten çok kötü bir drive-by oldu bu. İnternetle alakalı bir problem var herhalde şu an. Gecikmeli olarak attı drive-by'ı.
Ama o taraftan geliyordu. Onun arkadaşı olmaz herhalde. 1000 tane araba vardı orada. Ben şurada aracımın mazotunu bitirdim. Araçsız kaldım bak, görüyor musun? Ama Allah'tan dur, bisikletim var. Bisiklet böyle günler için gençler. Şimdi oraya geri dön. Geri dur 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 dur. Ne oluyor lan, ne oluyor lan? Aa. Şurada. Ne yapıyorsun lan orada Çınar? Dur dur dur, Muhsin var onda. Şuraya bisikletle çıkalım. Şuraya bir bakalım. Bir dakika, burada birileri var. Şimdi bu Muhsin'le şuraya bir yere bakıyordu ama göremiyorum. Aynen. Oğlum zıplıyor bu ya. Agam bak arada kaldım, yapmayın bak, yapmayın bak, git. Abim bak videom bozulacak. Gel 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 yanıma gel. Bu arkadakiler senin kankan mı?
Evet abi.
Gel buraya gel. Onlar niye sıkıyor bana?
Arkadaşlar sıkmayın.
Bu senin, sen beni tanıyor musun?
<clears throat>
Dur gelmesinler bak, gelmesinler.
Efendim?
Açılıyor, gelmesin. Vuracağım bak yoksa sıkıştırmayın.
Gelme gelme daha.
Çünkü arkada da birileri var. Oğlum niye sıkıyorsunuz lan? Arkadaşınız zıplıyor bana. Siz niye sıkıyorsunuz bana?
Sesini duymuyor musun kardeşim?
Ha şimdi geliyor. Buyur kankam. Ben tanıdım diye böyle durdum ama. Bak sıkma yana, 16 kill var, 30 kişi var hayatta. Videom mahvolmasın, şu an YouTube'a video çekiyorum. Güvenmiyorum şu beyazlıya, hiç güvenmiyorum da.
Tamam.
Şu arkadaki sarılı sizden mi?
Hangi kanala çek? Hangi kanala çekiyor?
Yok.
Dur o da zıplıyor da o. Oğlum siz niye zıpladınız bana?
İsmin ne reis?
<laughs> Tanımadan mı zıpladınız bana?
İsmin ne?
Niye böyle bir şey yaptın sen?
İsmin ne reis?
Bak vurayım şu birinizi vurayım, gör ismimi. Quente adım. Bak şu beyazlıyı vurayım. Can basarsın.
Yo, YouTube'da ismin ne?
Aynen, YouTube'da bu işte bak. Yukarıda yazıyor. Gördün mü?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gençler ben kaçıyorum, tamam mı? Vallahi bak adamlar eksiliyor. 28 oldu. Ya şu arabaya yar ettik ya. Anasını satayım, yok böyle bir şey ya. Abi bak bir daha var ya zıplayana kesinlikle ve kesinlikle durursam şerefsizim. O kadar net konuşuyorum bak. 30 kişi hayattaydı ya. Gitti güzelim oyun. Bir daha zıplayana var ya sakin durup böyle konuşmaya çalışırsam şerefsizim ya. Bak o kadar net söylüyorum ya.
Oha, Destroyer 45. Oğlum Türkmüş ya lan bu. Ben var ya bot zannettim ha. Ya bu arada var ya gerçekten salaklık bende gençler. Az önceki oyuna hala kafayı takmış durumdayım. Ya ve gerçekten de çok üzülüyorum. Ya mükemmel bir oyun mahvoldu yine. Gel şöyle. Bir dakika, açımdan çıktım. Oğlum. Hah, aynen. Aa, bu şeyin kankası çıktı. Ötekinin kankası. Agam diğerleri de gelsin be. Vallahi ne tatlı olur hepinizi bir arada vursam. Ah! What the fuck? What the fuck are you doing in here, ha? Hayır. Oğlum. Şunu bitireyim de. Bir şey diyeyim mi? Kalkanım da yok ha. Oğlum orada bir yerde be. Arka tarafta sesler var. Oo, arkadaş çağırma yerinden çağırmışlar bunu. Bu çocuk gitmiş. Tamam. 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 Bu gitti. Şöyle eve doğru indiler diye tahmin ediyorum. Aynen. Gördüm sizi. Gerçekten. Gerçekten çok şanssız bu arkadaş. Buradan ne oluyor? Manyak herif. Manyak herif. Dur, dur. Dur, gelme. Dur. Gelme. Kafanı kırarım ha, gelme. Gelme. Şöyle şuraya. Şöyle bir de şuraya. Size de şöyle. Ve onu öldürdüler. Oo, dur. Şurada da birileri var. Şu an bir şeyler dönüyor ama. Oo, wow, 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 wow. Şöyle bir şuraya inelim. Tamam. Bir dakika. Bir ayak altından temizleyelim şunları. Yavaş yavaş sırayla. İki kişi görmüştüm ben. Tabii diğerleri nerede bilmiyoruz ama şu taraflardan birinden bir KNT sesi aldık biz. Aynen kankam. Sen orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun?
Sen full ES yedin, bir şaşırdın mı, bu ne yapıyor dedin mi? Bir kendine geldin mi? Ya bu tarafa doğru çıkarsa araç bir görüşelim. Aynen. Tamam, bu tarz bir şey bekliyordum zaten. Aa, McLaren kafa atmış buraya. Merhaba canım. Bu çocuk kafayı yemiş durumda. Oha. Oha. Ana. Dur la dur. Ben de bu niye M24 atıyor diyordum ya. Ana. Oğlum başka bir denyo varmış ya lan. Nerede bu? Neredesin? Bu M24 çok sinsi. Wow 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 wow. Merhaba canım. <laughs> Sen benim demek kilimi çalarsın ha? Ben de böyle rezil ederim seni. Kankam şu birinciliği şöyle şuraya dikelim. Birazcık basit oldu ama yani Erangel'da 30 kile kadar görebilecekken yine iyi niyetimden oyun kaybettik. Yani gerçekten benim kaderim bu gençler. Bahtsız bir insanım. Sağlık olsun, 16 kill Erangel'da, 13 kill burada aldık. Umarım güzel bir seyir zevki vermişimdir. Ama tekrardan söylüyorum, bundan sonra kimseye güvenmeyeceğim. Şu anda bu adiler yüzünden beni gerçekten seven, beni görünce heyecandan dili tutulan bütün kardeşlerimin hakkı yenecek şu an. Çünkü artık herkesi aynı kefeye koymam gerekiyor. Ben saatlerce uğraşıyorum. Şu anda sabahın 9'u ve ben gece 2'den beri video çekiyorum. Düşünün yani benim halimi, vaziyetimi. Her neyse, her şeyi bir tarafa atalım. Like atmayı ve özellikle yorum atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Bugünlük de bu kadardı kardeşlerim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.